Paranızı boş harcamayacaksınız demiştim. Biten ürünler ikinci part. Adı üstünde yoğun bakım kremi ama biraz fazla yoğun. Uçlarına biraz bile sürsem saçımı ağırlaştırdığı için bir daha kullanmayı düşünmüyorum. Bir koca tüp bitti. Dişimi en azından bir tık beyazlatmasını beklerdim. Hiç beyazlatmadı ama güzel temizliyor. Pahalısın ama başa belasın. <laughs> Kızılları, bakırları saçta tutmak zordur. Gerçekten işe yarıyor. Bunu gece sürüyorum. Sabah kalktığımda cam cilt. Çok iyi nemlendiriyor ve resmen dolgunlaştırıyor. Sanki bir şey enjekte edilmiş gibi. <laughs> Sivilcesiz, siyah noktasız yaşamayı çok seviyorum. Sonsuza kadar kullanacağım bir tonik. Bu bir concealer değil. Bu benim makyaj yapma sebebim. üç dört tane bitirdim, yine alır yine bitiririm. Ta ki daha iyisini bulana kadar. Aa, bu bittiği için çok üzülüyorum. Sıkılan günde en az beş kişinin sorması garanti bir parfüm. Çok güzel. Karma yağlı cilt için nemlendirici budur ama kuru ciltler uzak dursun. Bu da tam bir kuru cilt nemlendiricisi. Yağlı ciltlere biraz ağır gelebilir. Güzel de saçımı yumuşatıyordu ama çok çabuk bitti. Yani ben biraz fazla sıkmış olabilirim. Tekrar alır mıyım? Emin değilim. Yaz yeterince sinir bozucu değilmiş gibi bir de beyaz tişörtün altındaki izlerle uğraşamam. Gerçekten siyahta da beyazda da iz bırakmıyor. Çok güzel. Dudağı nemlendiriyormuş gibi yaparken daha fazla kurutan sahtekarlardan değil. Çok güzel. Bu kutu tekrar dolduğunda görüşmek üzere. Bence bir teşekkür hak ettim.